Ben 75 yaşını devirdim. Denizlerle beraber mücadele ettim. Aynı ruhla gözlerimi kapamak istiyorum bu dünyada. Ben 18,5 yaşındayken biz Samsun'dan Ankara'ya Mustafa Kemal yürüyüşü yaptık. O zaman da 13 günkü yürüyüşümüzde büyük bir Türk bayrağını Deniz ayakları patlarcasına hiçbirimize vermedi ve götürdü. Sonuç idam sehpası oldu. Mamak cezaevinden gözümüzün önünden gitti. O zaman da Cumhuriyet Halk Partiliydik. Bugün de Cumhuriyet Halk Partiliyim. Gözlerim kapayıncaya kadar da Cumhuriyet Halk Partiliyim. Bu fazla da uzun etmenin bir anlamı yok. İki tane tertemiz kardeşim burada bir görev yarışında. Bütün deneyim ve birikimimle söylüyorum, sevgili başkanlar da söyledi burada. Cumhuriyet Halk Partisi fazla uzun değil. 2026 yılında Türkiye'de iktidara geliyor. Çünkü bu iktidarın gidecek hiçbir yeri kalmadı. Bizim önümüzde ne yazık ki boş bir bütçe, borç dolu bir ülke, tarımı bitmiş, hayvancılığı bitmiş, sanayisi bitmiş bir yapı. Bu konuyla ilgili Cumhurbaşkanlığı'nın hazırlanmış olan Çankaya'daki, yani bizim Cumhurbaşkanımızın yerinde çalışmalar yapıyoruz. Bunlardan biri de benim. Biz bu haramzadelerden bu iktidarı kurtaracağız. Artık her gün sabahleyin bir borçla ya da hangi belediye başkanımızı acaba görevden alırlarla uyanmayacağız.